Çocuklarımızı nasıl yetiştirmemiz lazım dediğimizde Allah'a göre nasıl olması lazım? Bunu bilmeyen kardeşimiz yoktur. Ama para kazansın da kim nasıl yetiştiriyorsa yetiştirsin deyip gönderiyor bir yere. Ya da çocuğum İslam'ın öğretildiği herhangi bir yere gitmesin. Kahveye gitsin ama bir şey olmaz diyor. Orada sorun yok diyor kendine göre. Hiç kimsenin sebzeyi caddeye ektiğini gördük mü? Görmedik. Eğer sebze caddeye ekilirse ne yapar? Birileri gelir, basar, ezer onu. Ezilmemesi imkansızdır. Kendi çocuklarımızı eğer böyle sokağa bırakırsak, herkesten öğrensin. Bir çocuğun, yani bir domates kadar kıymeti yok mudur? Değeri yok mudur bizim yanımızda? Bir domates kadar ihtimam göstermemiz gerekmez mi? En azından. Domatesi caddeye dikemiyorsak, ezilir diye, ezerler diye, birileri gelir ezer diye. Çünkü Allah evlad için Hazreti Nuh'a ne buyuruyordu? Oğlu gemiye binmeyince o senin salih olmayan amelindir dedi. Evet, senin salih olmayan amelin. İnsanın çocuğu insanın ameliymiş. Ya amelin salih olur ya da salih olmayan amel olur. Eğer amel salih olursa onunla beraber saadete erersin. Eğer salih olmazsa ikiniz beraber kaybedersiniz. O senin amelin çünkü. Yani Allah kıyamet günü seni bütün çocuklarından sorumlu tutar. O senin amelindir, seni amelinden sorumlu tutuyor. Ona ne yaptın? Nasıl yetiştirdin? Ne öğrettin? Kime teslim ettin? Sokağa mı bıraktın? Yoksa götürüp Firavun'a mı teslim ettin? Müşriye mi teslim ettin? Münafığa mı teslim ettin çocuğunu? Ona ne yaptın?
Evet, hesabın doğru yapılması lazım. Büyük olarak ona Rabbini takdim etmek lazım, sevdirmek lazım. Ondan başka hiçbir şeye tapılmaması gerektiğini, hiçbir varlığa itaat edilmemesi gerektiğini, Allah'ın hükmü, emri bir yerde varsa hiçbir varlığa itaatın olmadığını öğretmek lazım. Burasının imtihan yeri olduğunu, ebedi hayatımızı kazanmaya geldiğimizi, kamil insan, Hazreti insan olmaya geldiğimizi öğretmemiz lazım. Belki söylenecek tek bir kelime vardır. Kendi evladımıza ne söylememiz lazım? Allah bizi dünyaya kendisine abd olalım diye göndermiştir. Allah'a abd ol, ne yaparsan yap. Allah'a iman et, Allah'ı her şeyden çok sev, canından çok sev, ne yaparsan yap. Allah'a teslim ol, Allah'a itaat et, gerisinde ne yaparsan yap. Dünya hayatını nasıl kazanırsan kazan. Yeter ki Allah'ın emrinin dışına çıkma. Çünkü buraya ebedi hayatımızı kazanmaya gelmişiz. Acaba kaç tane ana baba evladına böyle söylemiştir, böyle söyler. İnsanın ağlayası geliyor. Feryat edesi geliyor yani.